Şırnak ilimizde ve çevre ilçelerimizde sıcaklıklar mevsim normallerinin de üzerinde seyretmeye başladı.
Yurt genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyreden ve kırk dereceyi bulan sıcaklıklar nedeniyle vatandaşlar hastanelerin yolunu tuttu. Uzmanlar vatandaşları, özellikle de kronik rahatsızlığı olanları uyardı.
on bir on altı saatlerinde güneşin dik açıyla geldiği saatlerde özellikle kalp hastaları, özellikle tansiyon hastaları, kronik hastalığı bulunan hastalarımızın dışarıda çok fazla zaman geçirmemesi gerekiyor.
Aşırı sıcaklarda kalp rahatsızlığı olanların sıvı tüketimine ve hareket etmeye de dikkat etmeleri gerekiyor.
Havanın sıcaklığına bağlı olarak tansiyonlarda oynamalar, damarın içerisindeki sıvı hacmi azaldığı için pıhtılaşma özellikle bu aylarda çok fazla gözüküyor. Su tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Hareketsiz kalmamalarını, bacak damarlarını özellikle arada bir hareket ettirmelerini, uzun süre sabit şekilde çalışan hastalarımızın, e, vatandaşlarımızın özellikle ayaklarını ara ara dinlendirmelerini ve yürüyüş yapmalarını,
Gebelerin de sıcaklardan korunmaları önem taşıyor.
gebe hastalarımızın mutlaka sıvı tüketimine dikkat etmeleri ve özellikle hareketsiz kalmamaları çok önemli.